Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gaz Simülatörü oynayacağız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, ben daha önceden oynadım, o yüzden böyle demişim. Videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım çalışan 950 istiyor. Hemen bir tane şundan alalım. Yüzey yolu uzattık. Yüzey yolu uzat. Yine de çatıyı genişlet. Aman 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 aman. Şimdi birazdan da ışıkları alacağız. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. 10 litre 22 10 litre 12 lira kardeş. Kaç 50 litre 28 miydi? 25. 20 litre 22. 8. 15 litre. Ver babam ver. Evet, 500'e çatı ışıklarını da aldık. Ve büyük birler. Arabayı da tam olarak yaptık. Gaz pompası satın al. Arkadaşlar gaz pompası satın alacağız. Billboard satın alın diyor. Neyse devam edelim. 50 litre 55 lira. Acı bitiririz. Aa, oğlum arabanın altında kaldım. Nasıl kurtulacağım göreceğiz. Biraz param biriksin, bir tane daha şey alacağım. Çalışan. Bizimkiler iyi çalışıyor. Ne buradakiler yok ya. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 950 yapmaya çalışıyorum. 950 yapınca bir tane daha çalışan alabiliyoruz. Bir arkalı bir önlü. Hadi. 20 lira buradan. 20 lira da buradan. 40 lira buradan. Ne kaç? 50-55 lira da buradan. 20 lira buradan. Ve 1055 olduğu çalışan kiralayalım. Devam edelim.
Arkama ne geldi? Şimdi bu dörtlüyü de şey yapmam lazım. Hatta bir yerde de ben çalışırım. Ne olur ben gidip bakayım dükkana. Dükkanım oldu. 4000'e upgrade göreceğiz. İyi, buradan da iyi şey yapıyor, geliyor. 13. Biraz para biriktirelim. 20. Kanka 12 lira. 12 liraya sen 30 litre. Kardeşim 30. 42 lira. 20 litre kardeş 55 ver. 20 litre 28. 28 lira da buradan gel abi, gel abi. En iyi benzinci. Burada 1000 liralık ne var? 1000, 1000, 1000, 1000. 1200 var. Otoparkımız olmazsa 4000 var. 1500 var. Gaz pompası. Ona direkt direlim yeter bence. Gazımız yok. Gaz doldurmayı bir türlü anlayamadım. 38, 58 pardon. 30, 42 lira versin abim yeter. 12 lira. Yok, 42 lira buradan. 500'ümüz oldu arkadaşlar. Şimdi gaz pompalayıcıyı alalım. Aa, yeni yer açtık ya. Abi yetmiyor mu kardeşim? Bir daha şey yapalım. Seçelim. Altında kaldık çünkü. Arkadaşlar buraya da açtık. 50. Ha, tamam. 1500'e şunu biriktireceğim. Neyse anlamadım. Yeni yol. Yeni yolda yapalım. Olmadı para. Kardeşleri yürütemiyorum daha. Oğlum. Pişman oldular. 1250'ye bir tane çalışan kiralayabiliyorum da bu ne lan? Oluyor bu bitsin. Evet. 150'ye yeni yol diyor. Şunu hemen al. Sen de geç. 2500 istiyor. Gaz pompa. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp videoyu beğenin.
Şimdi devam edelim. Bugün bir iki tane video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz isteyin ki yeter ki. O zam da geldi lan. Kaç istiyor? 10. 14 mü yani? 13 bak bir zam. Çok büyük bir zam kardeşim. 13 ver kardeş yeter. 30 litre kaç isteyecek? 46 mı? Bildim. 22. 10 litre 13 istiyor. 930 oldu arkadaşlar paramız. Şuraya 100'e verelim. Neyse artık. Ya, bu için 100 mü verelim? Ne gereksiz bir şey. Bir sürü araba bekliyor ya. Şimdi sakin ya. Türkiye'nin nüfusu bize gelmiş neredeyse. Git kardeşim git hadi hadi. Sana ya. Hepsi bizi tercih ediyor. Tamam, 1250'ye bir tane daha aldık. 5 kişi çalışıyoruz. Hatta 6 benimle beraber. Hadi devam. Arkadaşlar araba alınıyor mu bu oyunda? Yok galiba. %24 olmuş az önce. 19. 800 diyor. 700 yükseltme pompası. Tamam, 700 yapalım hemen. 8, 7, 1500 yapalım direkt. Alalım. Hadi arkadaşlar herkes para yapsın. Tamam neden? Bayağı paramız oluyor. Biriktiriyoruz. Biraz oraya mı alsam? Bizimkiler de ne bileyim yani. Ya arkadaş kadar zorladım. 6 lira mı ya? 60. Yanlış lira. Ah. Oyun araba. 5 lira kardeşim. Ver.
Hadi ya. Biriktir. Ha, tamam. Arkadaşlar biriktirdik. Gidelim o ikisini alalım. 700'e bunu verdik. 800'ün kaldığını da ona verdik. Ve depolamayı daha büyük yaptık galiba. Daha fazla artacak. Depolamayı da büyüttük. 1200 yakıt bombası. Yakıt bombası 1750. Ya geç ya. %24'tü. %25 olmuş. Tamam, yavaştan artıyoruz. 2500 biriktirip şurayı da almayı düşünüyorum. Şu şeylere bakalım mı? 1200 istiyor. 4000 istiyor. Bir de 1500. Tamam. 1500'den başlayalım. 1000 lira daha biriktirirsek tamam. 900 oldu. 800. 700 lira. Ve 500 lira daha biriktireceğiz arkadaşlar. Bugün iyi video çekeceğim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Devam edelim şimdi. Normal sıkı. 1500 yapalım. Video biraz daha bitireceğim. Tamam. Ah, olmadı. 1500'e şunu. Ya ne işe yarıyor? Çok şey. Şimdi 1200 biriktirelim. Sonra videoyu bitirelim.
Abi.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın söylüyorum. Lütfen bir şey yapın yani, emek var. 596'mız var. 1200'e devam ki. Hani 894, 916, 941, 996, 1009, 1029, 1059, 87, 1100 oldu, 1200 oldu, tamamdır. 1200. Gidelim şuradaki 1200'ü alalım.
Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu şimdi bitireceğim. Videoma like atıp beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar sizler için tüm videoları çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve